Merhaba, Papatyanın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bu gördüğünüz çok kolay ve çok şık etol şal modelini çalışacağız. Arkadaşlar sadece etol şal mı yapabiliriz derseniz hayır. Fular yapabilirsiniz, yelekler, bebek battaniyeleri, yatak örtüleri, çantalar. Sizler ne istiyorsanız rahatlıkla örebilirsiniz. Ben bu modeli yine Pinterest'te gördüm. Biliyorsunuz ben çok geziniyorum Pinterest'te. Sizlere yeni modeller çıkarabilmek için hiçbir yerde videosunu bulamadım arkadaşlar. Yok. Sadece resimden çıkarmaya çalıştım ve çıkardım da. Çok da güzel oldu. Umarım beğenirsiniz ve severek örersiniz diyorum. Gerçekten yapılışı çok kolay ve çabuk ilerleyen bir model. Bir günde bir şal yapabilirsiniz. Bu konuda iddialıyım çünkü çok kolay. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Kısa bir çalışma yaptım sizlerin görmesi için ama gerçekten çok güzel oldu. Hemen ipimden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar kullandığım ip koton bir ip. Kullandığım tığ ise 2.50 milimlik tığ kullandım. Sizler elinize yatkın herhangi bir tığ kullanabilirsiniz. Şöyle hemen tersini de göstermek istiyorum. Tersi de bu şekilde. Ben hemen uçlarına şöyle püskül koydum. Sizler uç yapabilirsiniz. İstediğiniz püskülleri farklı bir şekilde dizayn edip takabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet arkadaşlar, isterseniz bu güzel modelin yapımına geçelim. Geçmeden önce minik hatırlatmamı yapmak istiyorum. Biliyorsunuz ki kanalım tamamen ücretsiz. Kanalıma tamamen ücretsiz abone olup bu videoyu beğenip altına da güzel yorumlarınızı yazarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz diyorum. Ve hemen bu modelin yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle zincirle başlıyorum. İpime bir düğümü attım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Tığın başını iki kez doluyorum. Ve şöyle ilk zincire batıp üçlü bir trabzan yapıyorum. 2 2 ilmek çekerek şöyle bir kutucuk oluşturmuş oldum. Tekrar 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Tığın başını iki kez doladım. Şöyle şuradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4. zincire batırıyorum. Bir tane zincir bırakıyorum. Ve 2 2 ilmek kapatarak üçlü bir trabzan yapıyorum. Bakın şöyle kutucuklarımız olacak. 1, 2, 3, 4, 5. Tığın başını iki kez doladım. Dördüncü zincire battım.
Üçlü trabzan. Bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelesiye kadar kutucuklarımızı yapabilirsiniz. 4, 5. Tığın başını iki kez doladım. Dördüncü zincir. Bakın bir zincir bırakıyorum. Şöyle battım. Kutucuklarımız çift sayı olması gerekiyor. Çünkü modelim iki kutudan oluşuyor. Tek bir model iki kutudan oluştuğu için çift olması gerekiyor kutucuklar. Yani 2, 4, 6, 8 gibi. 2, 3, 4, 5. Ben size 3 modelde göstereceğim için şöyle 4 model mi yapalım? 1, 2, 3, 4, 5 böyle net bir şekilde öğrenmenizi istiyorum. Çünkü çok da küçük yapmak istemiyorum. Şöyle kutucuklarımızı sayalım. 2, 4, 6. 2 tane daha yapmak istiyorum. Çok küçük olmasın. 4, 5. 2 kez doladım. Ve üçlü trabzanımı yapıyorum. Son kutucuğumu yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tığın başını iki kez doladım. Dördüncü zincire batıyorum. Ve bu şekilde bakın çift sayım olmuş oldu. 2, 4, 6, 8. Yani 4 model yapacağım. Burada bir zincir çekiyorum. Hemen şöyle kutunun içine geliyorum. Bir sık iğne yapıyorum. Tığın başını doladım. Tekli trabzan. Yani 3 ilmeği aynı anda kapattım. Başını doladım. İkili trabzan. Başını bir kez doladım. Tığımın üçlü trabzan. Önce bir, sonra 2, 2. Şimdi tığın başını iki kez, hatta 3 kez doluyorum. Battım yine aynı yere. 2 2 ilmek kapatıyorum. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde. 2 zincir çekiyorum. Tığın başını tekrar iki kez doladım. Diğer kutuya geçiyorum. Bakın. Diğer kutuya geçtim. Pardon, 3 kez doluyorum tığın başını ve diğer kutuya batıp dörtlü trabzan yapıyorum. Şu şekilde. Bir kez doladım. Üçlü trabzan.
İkili trabzan, tekli trabzan, sık iğne. Şöyle göstermek istiyorum. Modelimiz bu şekilde olacak. Daha sonra burada hiç araya zincir çekmiyorum. Diğer kutuya geçiyorum. Sık iğne ile başlıyorum. Tekli trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan, tığın başını 3 kez doluyorum. Yine aynı kutucuğun içine batıp dörtlü trabzan yapıyorum. 2 2 ilmek kapatarak. Bu şekilde. Daha sonra 2 zincir. Tığın başını tekrar 3 kez doluyorum. 1, 2, 3. Diğer kutuya geçtim. Dörtlü trabzan. Yine aynı kutunun içine üçlü trabzan. Aynı kutunun içine ikili trabzan. Aynı kutunun içine tekli trabzan. Aynı kutunun içine sık iğne. Bakın ikinci modelimi de bu şekilde bitirmiş oldum. Bu şekilde devam edeceğiz sıra boyunca tüm kutularım bitene kadar. Yine bakın hemen karşı kutucuğa geçtim. Sık iğne ile başladım. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar devam edelim. Şöyle sıramın sonuna gelmek üzereyim. Son kutucuğu yine beraber yapmak istedim. Bakın ilk kutuyu doldurdum. Yine tığın başını 3 kez doladım. Son kutucuğuma batıyorum. Dörtlü trabzanımı yapıyorum. Üçlü trabzan, ikili trabzan, tekli trabzan ve sık iğne. Bu şekilde sıra sonumu bitirmiş oldum. Şimdi burada geriye döneceğiz. Bir zincir çekiyorum ve modelimi şu şekilde çeviriyorum. Bakın. Hemen kutucuğun içine batıp sık iğne ile tekrar başlıyorum. Yine burada aynı işlemleri yapıyorum. Sık iğnemi yaptım. Tekli trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan, Tığın başını 3 kez doluyorum ve dörtlü trabzan. Burada yine 2 tane zincirim var. Tığın başını 3 kez doladım. Diğer kutucuğa geçtim. Dörtlü trabzanımı yapıyorum. Üçlü, ikili, tekli trabzan ve sık iğne. Gördüğünüz gibi ilk modelim ortaya çıktı. Bu şekilde. Şöyle ipim de gelmemek için zorluyor beni. Evet. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Yine burada yaptığımız işlemin aynısını da burada yapıyoruz. Kutucuğun içine battım. Sık iğne, tekli trabzan, ikili trabzan, üçlü trabzan, 3 kez doluyorum ve aynı kutucuğun içine dörtlü trabzanımı yapıyorum. 2 zincir, 3 kez doladım, kutucuğun içine battım, dörtlü trabzan, üçlü trabzan, ikili trabzan, tekli trabzan ve sık iğne. İkinci modelimde yapmış olduğum ve yine aynı yöntemle direkt hiç arada zincirim yok. Kutucuğa geçip sık iğne ile devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edelim. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Şöyle ilk yaptığım şuradaki sık iğneye şu şekilde batıyorum. Kaydırma yöntemiyle kapatıyorum. Bir zincir çektim. İpimi kesiyorum. Şimdi ilk şeridimizi bu şekilde tek başına öreceğiz. Daha sonraki şeritleri de birleştirerek öreceğiz. Hemen şöyle diğer şeridimi alıyorum. Şeridi kaç tane yaptıysanız diğerini de aynı sırada yapmanız gerekiyor denk gelebilmesi için. Burada da 8 tane kutucuk yaptım. Ve yine aynı yöntemle buna başlıyorum. Şimdi şöyle bir zincirle başlayalım. Kutucuğun içine battım. Sık iğnemi yaptım. Tekli trabzanım, ikili trabzanım, üçlü trabzanım, Ve dörtlü trabzanım. Burada iki zincirimiz vardı. Sadece bir zincir çekiyorum. İlmeğimi uzattım ve şöyle modelimin ilk arasına, yani bir zincir çektiğim bölüme şu şekilde ilmeği içinden geçiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Tığın başını iki kez doladım. Pardon, üç kez doladım. Diğer kutuya geçiyorum. Ve yine dörtlü trabzan, üçlü trabzan, ikili trabzan, tekli trabzan ve sık iğne. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın. Birleştirmem bu şekilde olacak. Daha sonra yine hemen karşı kutucuğa geçtim. Sık iğnem, tekli trabzanım, ikili trabzanım, üçlü trabzan ve dörtlü trabzanımı yapıyorum. Bu ilk kutucukta dörtlü trabzanı yaptıktan sonra bir zincir, daha sonra bakın ikinci modelin tam bir zincirlik bölümünden ilmeği geçirdim. Bir zincir çektim ve devam ediyorum. İki kez, üç kez, niye iki kez diyorum bilmiyorum. Üç kez dolayacağız. Bu köşenin daha uzun olması için, yani şuralar şu şekilde uzun olması için yapıyoruz bunu. Üçlü trabzan. Hiçbir yerde videosunu bulamadığım için <clears throat> bu şekilde bir yöntem geliştirdim. Hiçbir yerde maalesef videosu yok. Pinterest'te resmini görmüştüm ve bu şekilde çıkarmaya çalışıyorum. Evet, burada birleştirme yapmıyoruz. Hemen diğer kutucuğa geçiyorum. Ve yine modelimi yapmaya başlıyorum. Birleştirme de bu kadar kolay. 1, 2, 3, pardon, üçlü trabzanı yapmadık. Konuşurken bazen kafam dağılabiliyor. Evet, dörtlüyü de yapalım. Bir zincirimizi çekelim. Ve hemen üçüncü birleştirmemizi de yapalım. Bir zincir, 3 kez dola. Önümdeki kutuya batıyorum. Dörtlü trabzan, üçlü trabzan, ikili trabzan, Tekli ve sık iğne. Şöyle tekrar göstermek istiyorum. Bakın bitişlerde benim Pinterest'te gördüğüm tüm şeritleri birleştirip yanları da düz olsun diye yanlarına bu şekilde yarım yapmışlardı. İki yanına da yarımşar, atıyorum 5 sıra yapmışlar şeritleri. Yanlarına da iki tane bu şekilde yarım koymuşlar. Ama benim çok hoşuma gitmediği için o şekilde yapmadım. Ama sizlere de belirtmek istedim. Belki Pinterest'te karşınıza çıkar. Şöyle yanlarına yarım yapmışlardı. Sizler de isterseniz yapabilirsiniz. Burayı böyle kafanızı karıştırmadan bitirmek istiyorum. Kapatmak istemiyorum. Zaten sonuna geldik. Evet. Sonuncu modeli de birleştireceğim. Bir zincir. Bakın son modeli de birleştirdim. Gördüğünüz gibi yeni öğrenen arkadaşların bile rahatlıkla yapabileceği çok kolay ama çok şık bir model. Çok güzel yelekler, atkılar, fularlar, sizler ne istiyorsanız rahatlıkla örebilirsiniz. Yine modern bir model. Bilmiyorum daha önce sizler gördünüz mü ama gerçekten ben görmedim. Şöyle ikili, tekli, sık iğnemi yapıyorum. Sizler iplerinizi saklayarak yapın. Ben şimdi kafanız karışmasın diye ipleri saklamaya çalışmıyorum. Bakın bu şekilde bir yarısını bitirdik. Sonra dönüp yine aynı şekilde bitireceğim. Burada bir zincir çekmeyi unutmuyoruz. Tekrar bakın aynı kutucuğun içine batıp devam ediyorum geriye doğru örmeye. Üçlü trabzanım, dörtlü. Burada yine iki zincirim var. 1, 2, 3 kez doladım. Diğer kutucuğa geçtim. Evet. Üçlü, ikili, Tekli ve sık iğne. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oluyor. <laughs> Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Zaten gerisini eminim ki algıladınız. Bir sık iğne ile başlayıp devam ediyorum. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geldim. Yine aynı yöntemle kapatıyorum. Bir zincir ve ipimi kesiyorum. Şöyle diğer şeritleri de aynı şekilde kutucukları yaptıktan sonra ilk modelin yarısından başlayarak birleştirerek devam ediyoruz. İstediğiniz sırada yapabilirsiniz. Hemen diğerine de tekrar şöyle getirmek istiyorum. Evet arkadaşlar, böyle birleştirerek birazcık buhar tuttum. Diğer iplerle yaptığınızda yine birazcık buruşacaktır. Hiç endişelenmeyin. Örgünüz bittikten sonra tamamen bitirdiniz. Hemen karşıdan şöyle sıcak buharı gösteriyoruz. Ütüyü değdirmiyoruz. Karşıdan buharı gösterip elimizde düzeltince gördüğünüz gibi koton ipler bile düzeliyor. Şal ipleriyle yaparsanız da aynı şekilde karşıdan gösteriyoruz. Tüm iplerle ütü değdirmiyoruz. Yünlerimizi, iplerimizi ezmiyoruz. Bunu her videoda hatırlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi sadece buharla çok düzgün bir ütü elde etmiş oluyoruz. Bunu da söylemek istedim. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Umarım ayrıntılı bir şekilde anlatabilmişimdir. Umarım anlatımımdan memnun kalmışsınızdır diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.